Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu. Ağlardım. Beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım çöp gibi bir oğlan. <laughs> İpinci, hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit, ne vakit Maçka'dan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi, bir rüzgar, bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardın, parmaklarımın ucunu yakardın, kirpiklerini eğerdin, bakardın, üşürdüm, içim ürperirdi. Felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar, akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen, sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olurdu, ağlardım. Attila İlhan Marsilya yolculukları sırasında vapurda bir kızla karşılaşır. Bu kızın adının ne olduğunu söyler. Kızın adını tam olarak açıklamaz ve bu kızdan bir silüet olarak bahseder. Çünkü hiç tanışmamıştır. Ona çok yaklaşmaya çalışmıştır fakat kız Napoli'de inip gitmiştir. Platonik aşkına bu güzel şiiri yazmıştır.